Sana var başladım bir Ben yani tamam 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 daladım meseleye Takımın berbatsa oyunun dönebilir eziyete Ama bahane yok hedef çok beline kuvvet be Düşmanınla göz göze geldiğin o kısa anda Nefesler tutulur ve bastır ancak hızlı olmak yetmez asla tek başına Yeteneğini göster hadi mükemmel et çapla Aşık gibi dalıp güvenli alan dışında kalma Birinci olmak için gerek yok sürekli çalışmana Ama pusu kurup dönüşme sakın pis planlara Yoksa son ben çok olur benden demesi sana Takım arkadaşını yüzüstü bırakma asla Fakat eğlenceli olabiliyor atınca asana Bırak onu sevgimi çıkar hiç kasma Beni almadı diye bağlı sana Kazanmak için geldim buraya asla beni anla Gözümün yolunu sıralarım sana Hızlı ve güzel bölüme diye benden sana Kazanmak için geldim buraya ne de olsa Şimdi ölme niyetim yok asla beni anla Gözümün gördüğünü ıskalarım sanma Hızlı ve güzel bölüme diye benden sana Bu oyunda neredeyse herkes troll peşinde Takım arkadaşın hep bomba taşır yan cebinde Artık çok geç olabilir pimi çektiğinde sana kardeşim Sevilen, başarılı olmayabilirsin hayatta kalmakta Mito gibi yetenekli değiliz ki sonuçta Takımına alt yorgunum ve, ve şamata öldürecek adam lazım sonuçta Gereksiz konuşursan bir adım delireb. Ses kasma sandığından daha değerli Göremediğini duyacağım Duyunca göreceğim Görünce de vuracağım Bu kadarı yeterli Alan daraldı Ve de adrenalin tırmandı Geride kalanlar artık hep sakin kalmadı İnan tek bir adana bakar Ölülere katılmak Göreyim asla Kazanmak için geldim buraya ne de olsa Şimdi ölmeye niyetim yok asla Beni anla Gözümün gördüğünü ıskalarım sanma Hırslı ve güzel bir ölüm hediye benden sana Kazanmak için geldim buraya ne de olsa Şimdi ölmeye niyetim yok asla Beni anla Gözümün gördüğünü ıskalarım sanma Hırslı ve güzel bir ölüm hediye sana